yirmi yaşında erkeklere bakıyorum Buket. Hepsi naif. Hepsi şey, daha bir naifler. yirmi yirmi beş yaşındaki erkekler. yirmi yirmi beş yaşındaki kızlar çok farklılar. Her şeyi ben yönetirim. Hocam her şey benim yönetimimde olur. Bu çocuk ben ne dersem onu yapar. Roller tamamen değişmiş.
Yani kadınlar daha eril enerjide.
Eril yönetici, yönetici olmuş, yönetici kişi olmuş.
Er... Hı hı.
Bu, yani yeni nesilden bahsediyorum.
Tabii tabii.
Aralarında bir görev dağılımı yapılmış. Ben gözlemliyorum. Erkekte aman kız arkadaşım korkarım hocam, aman kız arkadaşım bana kızmasın, aman haberi olmasın. Ben oturayım işte burada evimde oturayım ben uslu uslu. Ya böyle bir nesil var. Erkeklerle kızların demek istediğim yetişme tarzı farklı olmuş gibi. Ben bunu iyice analiz ettim. Ve insanlarla konuştum. Çok fazla insanla gittim birebir bunu anlamak için annelerle bu yaştaki çocukları yetiştirmiş. Anneler muazzam dominant.
Hı.
Oğlanı ezmiş. Çünkü dominant anneyle büyümüş. Oğlanı ezmiş tamamen.
Kıza da sen yaparsın, sen edersin.
Kıza da sen yaparsın. Sen ne demek ya demiş, sen bir kere paralı bir adam bulacaksın.